Bak, ban yapacağım, biz kapıyı şey yapacağım.
Kimi? Neyi? Sen yedi yüz elli ver de istersen bir, bir trilyon al. Al. Karışmıyorum. yedi yüz elli lira borcum var. Borcumu kapat.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bireysel IBAN'lar diyor, ticari IBAN'lar demiyor. Ticari IBAN olmasın diyor. Ticari IBAN olmasın diyor. Karşı tarafta sorarlar bize diyor, anladın mı? Böyle bir IBAN ayarla kendine.
Var.
Tamam.
Benim IBAN'ı var ya.
Tamam.
Ticari
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba.
Çünkü bireysel yazdırıyor millet. Tarla karşılığı falan yazdırmıyor, anladın mı?
yedi yüz elli lira şey yap.
Ya bana şimdi ben devri kapat derim, anlarım.
Ne?
Hoş geldiniz.
Daha yer gitti elimizden, daha ne yapacağız? Ne iş yapacağız daha?
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Ne?
Üç
Ne?
Aleykümselam Gökay. Gökhan, hoş geldin.
on beş, yirmi lira, yirmi lira verdim.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Sağ ol Çarşı kardeşim. Merhaba, iyiyim.
Evet.
Siz nasılsınız? Nur Hayat, hoş geldin kardeşim, merhaba.
Hayır, ben en çok karşı olduğum kim biliyor musun o? O götten bacak var ya. Mehmet.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Değil.
Mehmet ben şimdi
Ya para marabına verdiyse o parayı ben aldım.
Kardeşim sağlık sorunlarım var. Bugün tutamadım. Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba.
Mehmet'e mi
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Şurayı da beğenin arkadaşlar. Bak orada beğeni var ya, sekiz kişiyiz, bir zahmet beğenelim ki. Sedat hoş geldin kardeşim. Merhaba. Sağ olun oraya. Teşekkürler kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Teşekkürler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir YouTube kanalımız var. Uzun videolarımı izleyerek bana, kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Daha hızlı bir şekilde büyüyen bir kanalız. Daha da çok büyümenin peşindeyiz arkadaşlar.
Berra teşekkür ederim kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Arkadaşlar daha da büyümenin peşindeyiz yani. Hızlı bir şekilde büyüyen kanalız ama daha da büyümeye ihtiyacımız var. Onun için abone olun. Uzun videolarımı izleyin. üç bin dört yüz tane videom var kanalımda. Daha da büyük projelerle karşınıza gelmeye çalışacağım arkadaşlar. Kanalımıza sizlerin izlemeye desteği, yani desteğe ihtiyacımız var. Reklamları da izleyin arkadaşlar. İzlediğiniz zaman ki para kazansın kanalımız. Biz de daha çok değişik içeriklerle karşınıza çıkmaya çalışalım arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Biliyorsunuz ben bir YouTuber'ım arkadaşlar. Daha da büyük, daha da büyük kanal olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Berra teşekkür ederim. Gökhan Allah rahmet eylesin kardeşim. Mekan cennet olsun. Başın sağ olsun. Arkadaşlar hızlı bir şekilde büyümeye çalışıyoruz artık. beş yıllık emeğimiz var.
Abi Allah için. Abi şunu alabilir miyim?
Arkadaşlar e, uzun videolarımızı izleyin. Destek verin kanalımıza. Destek verin. E, daha da büyümeye çalışıyoruz.
Abi şunu verir misin?
Daha da çok büyümeye çalışıyoruz.
Allah için şunu şunu.
Allah al. Daha da çok büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ecem aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz arkadaşlar. Daha da büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Yani artık hızlı bir şekilde büyümenin peşindeyiz. Adım İsmail kardeşim. Zaten İsmail Tırık YouTube kanalı. Adım da İsmail.
Parayı da bana ver.
Soyadım da Tırık zaten görülmüş olduğu gibi. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Bana kanalıma uzun videolarımı izleyerek destek verebilirsiniz. Hızlı bir şekilde büyüyen kanalız arkadaşlar.
Niye?
Onun için destek verin arkadaşlar kanalımıza ki daha da büyüyelim.
Orada sivri zekalı verir.
<coughs> Arka taraftan sesler geliyor yani. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar biliyorsunuz ben bir YouTuber'ım. Türkiye'nin yurt içi ve yurt dışı ulusal yayın yapıyoruz. Daha da büyümenin yolundayız arkadaşlar.
Senin benim bak.
Hedeflerimiz çok büyük. Hedeflerimiz için kanalıma destek olabilirsiniz.
Yoğurtla batırdı bizi ya.
Berra Duru, teşekkürler. Ben de sizleri seviyorum kardeşim.
Bir kere verme bak.
Uzun videolarımızı izleyin arkadaşlar. Destek verin. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyen bir kanal zaten. Onun için desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Uzun videolarımızı reklamlarını atlamadan izleyin. Videoları da izleyin ki e, kanalımıza destek olsun arkadaşlar. Daha da çok büyük hedeflerimiz var. Bu hedefler için bizi destekleyin arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aleykümselam, merhaba Kumsal.
Uçumu yazdı.
Büyüyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde büyüyoruz. Sadece sizlerden istediğimiz uzun videolarda bizlere destek verin. Kardeşim bugün tutamadım. İlaç kullanıyorum. Doktor kontrolüm vardı. Sağlık sorunlarıyla da uğraşıyorum bu arada arkadaşlar. Onun için e, elimden geldiği kadar tutmaya çalışıyorum. Dün oruçluydum. Bugün tutamadım. <coughs> Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Biliyorsunuz ben bir YouTuber'ım. Türkiye'de Türkiye'de hızlı bir şekilde büyüyen bir kanalım. Ulusal yayın yapıyoruz şu anda. Yurt içi ve yurt dışı sevenlerimiz var. Sağ olsunlar, destekliyorlar kanalımızı. Buradan daha çok desteğe ihtiyacımız var. Onun için kanalımızı desteklerseniz memnun oluruz. İrem Su, hoş geldin kardeşim. Daha da büyüyeceğiz arkadaşlar. Yani artık kanalımız hızlı bir şekilde büyüyor. Yalnız uzun videolarda izlemeye destek bekliyoruz sizlerden. Hoş geldiniz arkadaşlar. İrem Su dedim kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz. Alihan Pro T V hoş geldin güzel kardeşim. Yeni gelenler herkes hoş geldi, sefa getirdi. Türkiye'de yerli ve milli olarak hızlı bir şekilde büyüyen kanalız. Zeynep Benjamin Bejna hoş geldin. Hasret Dikili. Ben de sizleri seviyorum Hasret Dikili. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler Hasret Dikili. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben de insanları seviyorum kardeşim. Çok sağ olun. Sesimiz gitmeseydi iyi olacaktı. Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube'da arkadaşlar üç bin dört yüz tane uzun videom var. Kanalımız hızlı bir şekilde büyüyen kanal. Animeler. Ben de sizleri seviyorum kardeşim. Hoş geldiniz. Alihan aleykümselam. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hızlı bir şekilde büyüyen bir kanalız arkadaşlar. Yurt içi ve yurt dışından destekleyenlerim var. Bayağı büyük destekleyenlerim var ama daha çok büyük desteklere ihtiyacımız var ki şey olsun. Daha büyük desteklere ihtiyacımız var ki arkadaşlar. Daha değişik çekimlerde yapabilelim yani. Ekipmanlarla çalışacağız yani. Projelerimiz var. Bunun için destek bekliyoruz sizlerden. Hoş geldiniz. I'm from Turkey. My name is my nice. Opsori hoş geldin kardeşim. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Türkiye'de hızlı bir şekilde büyüyen tek lider kanalız arkadaşlar. YouTuber olarak dünyaca marka olmayı başardık arkadaşlar. Daha da büyüyeceğiz nasip kısmet olursa. Daha değişik videolarla karşınıza gelmeye çalışacağım. Diksiyon iyi olduğu için Berrasu İngilizceyi daha da biliyorduk kardeşim. Biraz geriledik konuşmaya konuşmaya ama İngilizceyi yakın zamanda ilerleteceğim arkadaşlar. Biraz daha İngilizceyi ilerletmem gerekiyor. Daha da güzel İngilizce konuşmaya çalışacağız. Elimizden geldiği, dilimizin döndüğü kadar.
Welcome, welcome. I'm from Turkey. My name is İsmail Karnayız.
Ne verecekleri onar bin lira bir şey değil ki ya.
Biraz da şaka katıyoruz İngilizce konuşurken.
Verecekleri onar bin lira yani o kadar yani.
Her house in Dubai. Welcome. Welcome baby. My name is Smile. Gülücük yani benim İngilizce'de anlamım. Gülücükle programımıza merhaba. Gelene merhaba, gidene elveda.
Abi onlar tanıyamaz.
Kerem Samsun'dayım kardeşim. Cumhuriyet Meydanı diyebiliriz. Yakın. Bir ardım Cumhuriyet Meydanı sokak. <coughs>
Vermiyorum desen ne yapacak adam?
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Tayyip vermiyorum desen ne yapacak Mehmet?
Arka plandan da ses gelmesi olmuyor zaten bizim çekimlerimizde.
Adama derim ki vermiyorum.
Maalesef nereye gitsem bir ses geliyor bir yerlerden.
Tamam adama derim bir hafta sonra vereyim.
Onun için idare edin arkadaşlar.
Verdirmem ne şeyciye verdirdim ne de ona verdirdim.
Nazlı ne bileyim ben hep Opsori alıştık sana. Bundan sonra hatırlatırsın Nazlı derim.
He, bitti.
Nazlı kardeşim hoş geldin.
Vermiyorum.
Ne bileyim niye öyle bir isim kullandın? Değiştirsene. Os, Opsori ne? Ops Passori.
Lan ne yapalım? Devlet benim üstüme diyorum, devlet diyorum kardeşim ya.
Ne demek Oppassori?
Evet devlet.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Welcome.
Ben yanlış yaptım çok.
Her house in Dubai, the blessing.
Ben senin paranı, Yaşar abinin parasını, orada daha kim var?
Sen kaç yaşındasın Nazlı?
Çocukları bana kimsenin bir şey diyecek hali yok orada yani.
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Şey de bir şey demez yani. Ben zaten o param nerede? Sporcu var ya, Osman.
<coughs>
He.
Dark yirmi sekiz.
Bir Mehmet mırın gırın yapardı.
Hoş geldin.
Kes lan sesini derdim.
Anladım Nazlıcığım. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba. Nerelerden katılıyorsunuz?
Benim aklım var ama ya.
Bir görelim bakalım şu. Aleykümselam Esin Çakır.
Ben o yirmi almasam belediye başkanından neler?
Hoş geldin.
Kaç sefer, kaç akşam ne ben bu kadar masraf yaptım diye ya.
Nerelerden katılıyorsunuz bakalım arkadaşlar, bir görelim bakalım. Kimler nereli? Nerelerden izliyorsunuz bizi? Aleykümselam kardeşim, hoş geldiniz. Merhaba. Nerelerden geliyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar, önemli olan uzun videolarımı izlemeniz. Uzun videolarda destek vermeniz bana. Almanya mı? Army.
Yalnız yeri noksana, Yaşar'ın yeri noksana.
Ben de Samsun. Alihan, Alihan.
Yaşar'ın yeri fazla.
Ben de Samsun kardeşim. Hoş geldiniz arkadaşlar. <coughs>
Yapıyorsa o hesapları düzgün yapıyor.
Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Şeylerin yoksa.
İstanbul Maltepe mi? Aybüke. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Aynen. Dark yirmi sekiz Almanya'dan katılıyor arkadaşlar programımıza. Ben Samsun Çarşambalıyım zaten ama Samsun'da yaşıyorum.
dokuz yüz bin lira mı kalacak? Oradan
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgiler, selamlar.
olmadı dersin. Böyle oldu, şöyle gitti dersin.
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Vay. Nazlı bize kalp atmış bir dünya.
Lan ne helal helal helallik diye bir şey yok ki ya.
Sağ ol Nazlı. Alihan'a da abone olmak isteyenler abone olsun arkadaşlar.
Öyle şey mi var, öyle vicdan mı var ya?
Alihan Pro T V'ye kesin sağ ol kardeşim.
Onlar iki üç kişi tamam şey yapamaz.
Teşekkürler. Alihan'a da abone olmak isteyenler aboneleşebilir arkadaşlar. Aboneleşmek serbest. <clears throat> Ben olamıyorum. Niye olamıyorum? Benim yasak aboneleşmem. Yani aboneye ileriye gitmem yasak. Ama siz kendi aranızda Alihan Pro T V'ye abone olabilirsiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. İngiltere'ye selamlar kardeşim. Yayını da şuradan beğenelim arkadaşlar. sekiz kişiyiz, üç tane beğeni var.
Bir olmadı gençler ha.
En azından bunlar bizim yani yayında spam'a düşürmüyor yayını.
Çok konuşuyor.
Hem bir de yarın ileride yayın açtığımız zaman daha çok ileri kitlelere ulaşmamıza şey yapıyor.
Aynı Sezai
Seçenek sunuyor.
Ve
Teşekkürler arkadaşlar. Sen de sağ ol Alihan. Yeni gelenler hoş geldiniz. Alihan Pro T V'ye abone olabilirsiniz. O da size abone olabilir. Aboneleşin arkadaşlar aranızda. Sıkıntı yok. Zaten ben de bu duruma, bu konuma aboneleştim zamanında. Sıkıntı yok. Benim kanalımda aboneleşmek serbest.
ya yapma abi, yirmi beş milyon para
Sadece argo kelime kullanmak yasak.
milyon para ver ha.
Hoş geldiniz. Merhaba. Welcome. I'm from Turkey. My name is Smile. Çevir gazı yanmasın.
Ender kaz orada, Ender kaz. Hadi.
Yeni gelenler hemen şurayı beğenelim. Bak şurada bir beğeni yeri var. Şu var ya. Orayı hemen beğenelim. Sağ olasın. Teşekkürler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. I'm from Turkey. My name is Smile. Smile Koy Nice. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba.
Eyvallah, eyvallah Nazlıcığım. Teşekkürler. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun. Aynen sizler de sizler de öyle. Yeni gelenler hoş geldiniz. Eyvallah Alihan. Sağ ol kardeşim. Sizler de kralsınız. Teşekkürler. Çok mersi. Hoş geldiniz. Aleykümselam. Hemen yayını beğenelim arkadaşlar. Şuradaki olay var ya. Yayını beğenelim ki şey olsun. Yeni gelenler hoş geldiniz. Merhaba. Teşekkürler Nurşen'cim, çok sağ ol. Ben bayağı hamlamışım ya. Dışarıya çıkmıyor çıkmıyor. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Tofi merhaba kardeşim, hoş geldin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Nurşen haftada bin üç yüz saat izleniyoruz. Aylık dört bin saat izleniyoruz şu anda bak. Ah şeyden gelse var ya, darphane gibi para basıyorduk şu anda. Onlar da paraya geçerli olsaydı var ya, şu an darphane gibi para basıyordu kanal. dört bin saat ayda izlenmek ne demek biliyor musun? O potansiyeli ben üç dört senede yakalayamadım. Ama uğraşıyorum işte, uğraştığım için. O, o, o şeylerde para kazanmaya geçseydi var ya, günlük günlük yüz elli saat izleniyorum yani ben. Ya Derya'cığım niye arıyorsun ki? Zaten Nurşen <clears throat> paraya geçseydi şimdi darphane gibi para kesiyordum. Aylık dört bin saat ne demek biliyor musun sen? Aylık dört bin saat kanalın izlenmesi demek Hollywood yıldızı gibi bir şeysin demek. Ama uğraşıyorum işte. Hoş geldiniz arkadaşlar. Yani bu sene, bu sene şu an, bu sene yani biliyordum böyle artık kanalın yükseleceğini bildiğim için zaten emek veriyordum yani. Kanalı patlatmanın peşindeydim zaten. Onun içindi yani bu yoğunluklarım, hep videolarım, bilmem nelerim. Aleykümselam.
Yani depremde farkındaydım artık kanalımın olduğunun ama deprem oldu, kestim videolar atmayı. Yani oyun falan oynayarak videolar falan atıyordum ya, bir şekilde her yerden her telden video atıyordum. Aynen. Artık kanal pişti Nurşen. Bundan sonrası yürür bu kanalın ama işte uzun videoları izlemiyorlar. Uzun videoları izleseler. Tam on üç bin saat izlenmişim bak. on üç bin saat var ya. Oo, oo, oo. Akla hayale gelmeyecek saat bizim için. Yeni gelenler hoş geldiniz. Leyla Aral hoş geldin kardeşim, merhaba. on üç bin saat. on üç bin saat. Çok büyük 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 bir rakam. Hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bu kanal artık pişti. Artık bugünkü çektiğim gibi kaliteli videolar gelmesi için birazcık uğraşmam lazım. Ondan sonrası kolay zaten. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aynen. Şeylerde işte Nurşen, uzun videoları izlerken sakın ha reklamları geçmeyin yani. Açın reklamlar orada, Windows yedi bilgisayarda yedi tane on tane video açabiliyorsun. Kız sesini veya en kötüsü yedi tane video açabiliyorsun. Kız sesini izlesin dursun. Merhaba arkadaşlar. Hicran Koç hoş geldin. <clears throat> Leyla hoş geldin. Niyesi var mı? YouTuber'ım Leyla Aral. Destek olman için niyesi mi var? Senle Leyla'yı atın arkadaşlar. on saniye atın Leyla'yı. Ondan sonra bir daha patırarsa atın Leyla'yı komple kanaldan. Sen neymiş? Yayın yapıyorum bak burada, ücretsiz yayında insanlarla aboneleşiyorsun. Zırto. on saniye atın, on saniye. Gelmiş sana ne diyor. Sana neyse gelme o zaman benim yayınıma. Sana neyse bana ne işte be. Ben de öyle diyorum. Sen sana ne dersen ben de bana ne derim sana. Sana mı ihtiyacımız var bizim o zaman? Gelme yayınımız. Sen sana ne dersen ben de bana ne derim. on saniye engelleyin arkadaşlar. Biri altı yüz saniye banladı kızı. Sen ha Leyla Aral, sen sana ne dersen ben de bana ne derim işte sana. Canlı yayınlarımıza geliyorum. Biz de burada biz de burada şey yapıyoruz değil mi? Emek veriyoruz. Tamam, daha atmayın arkadaşlar. Leyla.
T Galatasaray atma atma. Niye atıyorsun? altı yüz saniye demedik. on saniye dedik. on saniye. <clears throat> Yok on saniye atın arkadaşlar. altı yüz saniye atmayın. Ceren hoş geldin. Arkadaşlar altı yüz saniye kimseye atmayın. on saniye. Devam ederse o zaman altı yüz saniye. Ceren ben şeydeyim ya. <clears throat> Cumhuriyet Meydanı'ndayım. Sahildeyim. Yakın zaten meydan, hemen arka tarafım meydan. beş dakikalık yol var. Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımız var biliyorsunuz. YouTube'da hızlı bir şekilde büyüyen kanalız. Moderatörler sizler de uzun videoları izleyin. Bak Windows yedide yedi on tane video açın. Kısın sesini. Genellikle o uzun yüz yirmi görüntülenme almış videoları izleyin. Uzunları. Onlarda hep reklam var. Reklamları da izlesin ki kanal para kazansın arkadaşlar. Artık para kazanmaya az bir zamanımız kaldı. Şöyle biraz almışken güzel paralar alalım. Kaç milyar yani şu ana kadar iki yüz üç yüz milyar masrafım var şu kanala. Her ay on milyar telefon faturası ödüyorum anasını satayım. Bana da yazık günah. <clears throat> Gelir yok gider çok. Onun için destekleyin arkadaşlar şu kanalı. Windows yediden açın yedi sekiz on tane. Kız sesini izlettirin arkadaşlar. Destek olun kanala. Daha büyük projeler var. Daha bunlar rüzgar öncesi sessizlik. Daha büyük projelerimiz var. Daha büyük çekimlerimiz var. Daha büyük çekimler var yani. Artık günlük vloglar gelecek ileride. Daha değişik içerikler gelecek. Tamam Galatasaray. Unutmayın arkadaşlar. Moderatörler unutmayın. Uzun videolarda destek olmayı unutmayın. Kapatıyorum şimdi.